Gençler merhabalar. Test 13'teyiz. ÖSYM tipi bir teste nihayet başlamış bulunuyoruz arkadaşlar. ÖSYM tipi çok güzel sorularımız var arkadaşlar bu testte yine. Başlıyoruz bakalım. Ne diyor birinci sorumuzda? Fx artı 2 vermiş. Parçalı fonksiyon arkadaşlar verilmiş. 2'den 4'e kadar f türev 2x eksi 1 dx integralin değeri kaçtır diye bir soru sormuş bakın bize. Şimdi ben burada canlar bir işi iki iş yapmamak için veya iki işi bir işe indirgemek için şöyle 2x eksi 1'e şuradaki arkadaşlar x artı 2'ye benzetmek adına açıkçası u artı 2 eşleyeceğim. Dolayısıyla diyeceğim ki 2x eksi 1 eşittir u artı 2 denkleminden her iki tarafın diferansiyelini alacak olursam işte 2 tane dx eşliğin diğer tarafı noktasına bizi du'ya götürecek. Buradan hareketle dx ne olacaktır? Du bölü 2'ye bakın bizi götürecektir. Yani bakın burası du bölü 2 yapıyormuş. Buradan hareketle arkadaşlar bunu soru haline bir yazalım. Ne geldi bakın burası? F türev u artı 2 geldi. Yanında du bölü 2 var. Ben onun bölü 2'sini yine her zaman olduğu gibi bakın dışarı atmak isteyeceğim. Arkadaşlar x gördüğüm yere şöyle 2'yi yazdım. Tamam mı? 4 eksi 1 bu beni 3'e götürdü. 2'yi de karşıya attım. Burası beni 1'e götürdü. Sonra x gördüğüm yere bu sefer 4'ü yazdım. 8 eksi 1 7. 2'yi de karşıya attım. Bu da beni 5'e götürmüş oldu. Böylelikle eşittir diyeyim arkadaşlar. Bu beni 1 bölü 2 çarpı f u artı 2'ye götürmüş oldu. Neden Ümit Hocam? Çünkü f u artı 2'nin bakın türevi canlar gerçekten f türevi u artı 2 bizi götürmekte. Doğru mu? Peki sınırlar nereden nereye? 1'den 5'e kadar diyelim. Arkadaşlar o zaman 1 bölü 2 parantezinde ilk önce u gördüğüm yere 5'i yazdım. 5 artı 2'den bakın bizi f7'ye götürür. Sonra 1 yazdım u gördüğüm yere. F7 eksi F3'ü böylelikle bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar F7'yi bulabilmek için burada x gördüğüm yere 5 yazacağım. 5 zaten 3'ten büyük olduğu için buraya da 5'i yazdım. Burası gerçekten beni 7'ye götürdü. F3'ü bulmak için bu sefer burada x gördüğüm yere 1'i yazacağım. Bakın x burada arkadaşlar 1 değeri daha doğrusu burada olduğu için buraya 1 yazmış olacağım aslında. Tamam. Çok güzel. O zaman ne geldi? 1 bölü 2 çarpı canlar 6'dan bu bize aslında böylelikle 3'e götürmüş oldu diyelim. Peki geçtik bakalım ikinci sorumuza. Hızı saniyede v metre olan bir hareketin t saniyede aldığı yol denklemi S eşittir integral vt dt'ymiş. Herhangi bir AB kapalı zaman aralığında hareketin aldığı yol S eşittir A'dan B'ye mutlak değer içerisinde vt dt metreymiş. Düşey doğrultuda yukarı doğru atılan bir taşın t saniyedeki hız denklemi vt eşittir v0 eksi 6t olarak veriliyormuş. Atılan taş havada 4 saniye kaldığına göre taşın çıktığı maksimum yükseklik kaç metredir? Şimdi 4 saniye havada kaldığına göre arkadaşlar 2 saniyede bu taş yükselmiş bakın havaya. 2 saniyede bir daha düşmüş yorumda bulunabilir. Demek ki 2. saniye sonunda arkadaşlar yani t görüm yere bakın 2 yazmam durumunda bu V2'nin bana 0'a eşit olacağı sonucunu veriyor. Yani çünkü 2. saniye bakın havada artık asılı kaldı. Hız sıfırdan bir daha aşağı doğru hızlanmaya başlayacak diyelim. O yüzden burası V0 eksi 12 eşit sıfırdan V0 demek ki ilk hızımız neymiş bakın arkadaşlar 12 olarak bulunuyor.
Peki ne istiyor? Taşın çıktığı maksimum yükseklik. Yani ikinci saniye sonundaki arkadaşlar şuradaki arkadaşlar zirve noktayı arkadaşlar mesafe olarak yüksekliği istiyor bizden. O zaman olayı şöyle de alabiliriz. Ne diyeceğiz gençler? S eşittir. Sıfırdan başladık 2'ye kadar, doğru mu? Mutlak değer içerisinde V0'ımız zaten 12 idi. 12 eksi 6t'nin mutlağı çarpı dt diyelim. Arkadaşlar t 0 2 aralığındayken burası sıfırdan büyük eşit oluyor. Doğru mu gençler? O yüzden dışarıya olduğu gibi çıkarabiliriz. Yani sıfırdan 2'ye kadar 12 eksi 6t dedim ve parantezi kapadım bakın. Burayı açacak olursak t'ye göre integralini alıyorum. Dikkat, 12t eksi 6t kare bölü 2 yani eksi 3t kare geldi. Parantez içinde yazalım isterseniz sıfırdan 2'ye bizi götürmekte. T görüm yerine önce 2 sonra 0 yazıp farkını alacağım. 2 yazalım. 24 eksi 12'den bakın 12 geldi. 0 yazarsam t görüm yerde zaten sıfırlanacaktır. O yüzden cevabı arkadaşlar bu sayede bulmuş olduk. Cevabımız Bursa seçeneği bakın. Geldik böyle 2 3'e. 2022 çıkmış sınav sorusu. En pozitif bir gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzlemi y eşittir mx doğrusu ile y x kare eğrisi tarafından arkadaşlar sınırlandırılan bölge y eşittir 2x doğrusu ile şekildeki iki bölgeye ayrılmış diyor. Şekilde A1 bölgesi alanı A2 bölgesi alanının 7 katıymış. O zaman şöyle yorumlayalım. A2 A dersem burası tam tamına 7 A'ymış arkadaşlar. Dikkat. Ayrıyeten canlar bakın kırmızıya çizen y eşittir x kare ve siyah çizen y eşittir 2x durumuyla karşı karşıyayız. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar, bakın şu noktada iki fonksiyonumuz kesişiyor. Y eşittir x kare ve y eşittir 2x. O zaman biz y'leri kendi aralarını bir eşitleyelim ilk etapta. Y eşittir x kare aynı zamanda y eşittir 2x karşıya attım. Delta kök delta bölü 6a kareden gideceğim. Daha pratik olması için. X kare eksi 2, x kare eksi 2x eşittir sıfırdan. Konuşamıyoruz canlar bazen ders anlatmaktan. Delta'yı bir bulun. Delta b kare eksi 4 a'dan bakın bize 4'ü verdi. O zaman diyorum ki formülü hatırlatalım. Delta çarpı kök delta bölü 6a kare olarak bulduk. 4 çarpı kök 4 bölü 6 çarpı 1'in karesi. Yani 8 bölü 6'dan ne geldi arkadaşım? 4 bölü 3 geldi. Şimdi arkadaşlar bakın kalemin rengini değiştireyim bakın. Dikkat. Şimdi şöyle yapalım. Şuradaki parçayı baz alarak konuşacağım bakın. Şuradaki parçayı bulurken ne yapacağım? X kare bu sefer mx'i kullanacağım arkadaşlar. 8a'yı temsil ediyor o parça. 8a'dan kalsın ne? İşte a diye bulduğum doğru mu? 4 bölü 3'ün tam 8 katı. Yani 32 bölü 3'ü bize verecek. Peki şunları arkadaşlar bu sefer yine kendi aralarında eşitleyelim. İse diyelim. Karşıya attım. X kare eksi mx eşittir 0 geldi. Buradan hareketle bu sefer delta b kare eksi 4 a'dan bakın delta bizi bu sefer m kare götürdü. İse arkadaşlar bakın eşittir bakın delta kök delta bölü 6a kare yazacağım yine. Arkadaşlar burası m kare ise şu kısım m'e götürecekti beni. 6a kare var. 6 çarpı 1'in karesi yine 6 oldu. O zaman ise diyorum dikkat. 32 bölü 3 arkadaşım M küp bölü 6'ya beni götürdü. 3'leri sadeleştirelim. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak m küp eşittir 64 ise arkadaşlar m'i bu bize 4 biçimde değil mi? Vermiş olacaktır bakın. İntegrale girmeden yine soruyu çözmüş olduk. Bunlar farklı bakış açıları canlar. Sizler için aslında özel olarak yapıyorum. Farklı bakış açılarını kazanmamızda fayda var. Bakın çıkmış sınav sorusunda dahi kullanabiliyoruz kısacası. Geldim 4'e. Gerçek sayılar sürekli fx fonksiyonu için fx artı f eksi x 2'ymiş. Buna göre integral değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda size tavsiyem şu ki 1'den 2'ye fx, 1'den 2'ye hepsinin arkadaşlar çok pardon hepsinin arkadaşlar şöyle belli integral al. Tamam, 1'den 2. Bu beni nereye götürecek? Şimdi bir kere ilk kısma dokunma. 1'den 2'ye fx dx'e dokunma. İkinci kısma müdahalede bulunacağız. Orası şöyleydi. Doğru mu? Dikkat. Eşliğin diğer tarafı 2'nin integrali zaten 2x. Nereden ne? 1'den 2. O zaman x gördüğüm yere önce 2 yazdım. 2 çarpı 2 4. Sonra 1'i yazdım. Dolayısıyla bak burası beni 2'ye götürür. Şimdi devamını şöyle anlatalım bak. Eksi x'i şuradaki şu ifadeden bahsediyorum. Dikkat. Bildiğin u'ya eşittir. Ve her tarafın diferansiyelini alın. Yani eksi dx beni bildiğin du'ya götürecek. Her tarafı eksiyle çarpacak olursam dx ne yaptı? Eksi du yaptı. O zaman diyorum ki şuradaki şu ifade bildiğin arkadaşın fu çarpı eksi du'ya beni götürdü. Tabii ki sınırlar da güncellenecek arkadaşım. X gördüğüm yere 1 yazarsın burası eksi 1 yaptı. 2 yazarsın burası eksi 2 yaptı. Ne yapıyorduk? Dikkat, yine kalemin rengiyle oynadık. Eksiyi artı yapalım ve şunların yerlerini değiştirelim. Dolayısıyla şurası beni nereye götürdü? Eksi 2'den eksi 1'e aslında fu du'ya götürdü ki bu da beni aslına bakarsan arkadaşım eksi 2'den eksi 1'e işte fx dx'e böyle 2'ye götürmüş oldum. Demek ki arkadaşlar bakın. Soruda benden şunu ve şunun toplamı istiyordu. Ben de zaten bunu cepte bırakmıştım. Şunu da zaten şöyle buldum. Demek ki bunların toplamı neymiş aslında? Demin bulduğum iki cevabına eşitmiş. Değişken dönüşümüyle bir nevi bunu ispatlamış olduk. Cevabımız da nitekim Denizli seçeneği. Geldik 5'e. Aşağıdaki şekildeki ABC dikdörtgeninin D köşesi y eşittir x küp eğrisi üzerindeymiş. Sarı boyalı bölgenin alanı en fazla olduğuna göre pembe boyalı bölgenin alanı kaç birim kare olur şeklinde bir sorumuz var. Bakın dikkat. Şimdi arkadaşlar ben şu D noktasının koordinatlarını bilmiyorum ya. O D noktası y eşittir x küp fonksiyonu üzerinde olduğuna göre apsisi x iken ordinatı x küp olmak zorunda. Yani şuraya x dedim. Tamamı da 8 olduğuna göre şuraya bildiğiniz 8 eksi x kaldı. Ayrıyeten şunun tamamına da x küpü şöyle yerleştirmiş olduk. Dolayısıyla bununla bunu bir çarpalım. X küp çarpı değerli arkadaşım 8 eksi x bize alanı veren fonksiyondur. Şöyle şunları hatta dağıtalım. İse diyelim. Ne geldi? 8x küp eksi x üzeri 4 geldi. Bunu da birinci merteben türevini alıp bildiğin 0'a eşitleyelim arkadaşım. Bakalım bizi nereye götürüyor bu ifade. İşte 24x kare eksi 4x küp eşit 0 olarak bulundu. Burayı da 4x kare parantezini bir alalım. Ne geldi arkadaşlar? 4x kare parantezinde çok özür burası 6 değil mi? Eksi x olarak karşıma çıkacak. Ayrı ayrı 0 eşitleyecek olursam x'ye 0 ya da 6 olarak bunu. X zaten 0 olursa alan sıfırlanır. Bunu geç. En fazla dediğinden dolayı bak şu ibareye dikkat edelim lütfen.
X'i 6 olarak almam gerektiğini düşünebilirim. Pembe burada bölgenin alanı. Bakın arkadaşlar dikkat. Onu da o zaman şöyle yorumlayalım isterseniz. Şöyle bakın bir geçiş yapalım. Şimdi hatırlayacak olursak arkadaşlar şöyle bir çizik attığımızda hikaye neydi? Hikaye. Şurası bakın A birim karesi, şurası 3A birim kare oluyor değil mi? Bakın tam şuradaki büküm noktasından kaynaklı. X zaten 6 eşit, doğru mu? 6 ise x, burası x küptü. Şuranın tamamı bizi bildiğin 6'nın kübü yani 216'ya götürecek. O zaman diyorum ki kendimce 4A arkadaşım 6 çarpı 216'ya bizi götürecektir. Ben A'yı arıyorum. O yüzden her iki tarafı şöyle 4'e bölecek olursam ne yaptı burası? 54 yaptı. 6 çarpı 54 kısası sorumun cevabıymış değil mi? 6 ile 4'ü ben de çarpacak olursam 324'e değil mi? Beni götürmüş oldu denebilir. 5'te Ceyhan'da. Geldik 6'ya. Dik koordinat sisteminde y eşittir x fonksiyonun birinci türevinin grafiği verilmiştir. Dikkat. Şimdi f türevin biz işaretine bakarak f'in artanlığı, azalanlığı hakkında bilgiye sahip olabiliyoruz. Dikkat. O zaman şöyle dalalım. Dikkat et. Sıfır haricindeki bütün noktalarda fonksiyonun pozitif. Doğru mu? F türev fonksiyonu. O yüzden bu fonksiyonun artan olduğunu söyleyebilirim. Ayrıyeten bakın bize nasıl bilgi vermiş aşağıda. F fonksiyonu 0 2 kapalarında alabileceği en küçük değer demiş. En küçük değer o zaman f0 olacaktır. Fonksiyon artan olduğuna göre en küçük değeri burada alacaktır değil mi? Dikkat, orası dip noktası olacaktır. Yani f0'ı ben sana verdim. 3 ise diyor sen bana f1'i bulabilir misin diyor. Ayrıca bize f türevin grafiğini vermiş. Ben de ne yapayım biliyor musunuz canlar bakın. Ben de olayı şöyle güncelleyeyim. Bildiğiniz arkadaşlar 0'dan 1'e kadar şu f türevin altında kalan şu alanı yorumlayacağım. Bakın burası 1 iken burası da 1'miş. Tabii ki burada bir dik üçgen söz konusu. Yani buradaki alan 1 çarpı 1 bölü 2 ki ben ona kestimen 1 bölü 2 diyebileceğim. Nereden nereye arkadaşım? 0'dan 1'e kadar f türev x dx'ten bahsediyoruz. O zaman şuraya belli integrali yani çözelim. Dışarıya bu nasıl çıkacaktır? Fx olarak çıkacaktır. Nereden nereye? 0'dan 1'e. Ben onu da açacak olursam arkadaşım f1 eksi f0'a beni götürmüş oldu ki bunun cevabı 1 bölü 2'miş. Zaten f0'ın ben 3'e eşit olduğunu biliyordum. Önünde şurada çözümden gelen bir eksi daha var. Bunu da karşıya atacak olursam ise diyorum dikkat f1'e 3 artı 1 bölü 2 şeklinde yani 6 artı 1 7 bölü 2 şeklinde ki o da bize 3,5'a götüreceğinden 3,5 şeklinde bulmuş olduk arkadaşlar. Cevaba Bursa demiş olduk böylelikle. Geldim 7'ye. Bir f fonksiyonu için f türev a ve f türev b değerleri verilmiş. F'in ikinci merteben türev fonksiyonu AB kapanında sürekli demiş. Buna göre integralin değeri kaçtır? Arkadaşlar olayı şöyle dalalım bakın. Şu ifadeyi biz u diyelim değil mi? Çünkü bakın onun da türevi var. O zaman kenara şöyle bir yazayım. F türev x eşittir u denecek olursa her iki tarafın diferansiyelini alıyoruz yine. Klasik işlem.
Bir daha türevini aldım. İkinci mertebeden türev x çarpı dx geldi. Eşitliğin diğer tarafı da beni du'ya götürecektir. O zaman şunu gördüğüm yere canlar bildiğiniz du'yu yazmış olacağım. Böylelikle şuradaki integral bak arkadaşım beni u çarpı du'ya götürdü. Sonra ben bunu integralini alayım. U kare bölü 2. U gördüğüm yere f türev x yazacak olursam f türev x'in kısacası karesi bölü 2 geliyormuş. Doğru mu karşıma? Nereden nereye? B'den A'ya. İse diyorum. Buranın arkadaşlar artık eşitliğini bir açalım değil mi? F türev A'nın karesi bölü 2 normalde. Eksi f türev B'nin karesi bölü 2. İkiler zaten ortak olduğundan dolayı ama ortak iki paydasını atabilirim. Eksi f türev B'nin karesi bölü 2 şeklinde yazalım. F türev A 1'di. Karesini aldım. 1 geldi arkadaşım. F türev B kök 3'tü. Karesini aldım. Beni 3'e götürdü. Bölü 2 dedim. Eksi 2 bölü 2'den bu beni böylelikle eksi 1'e doğru mu götürmüş oldu diyelim arkadaşlar. Geldik böylelikle 8 numaraya. Aşağıda dik koordinat düzlemi fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre boyalı bölgelerin alanlar toplamı kaç birim karedir? Şimdi fonksiyonu incelediğimizde bakın pay kısmı tek fonksiyon, doğru mu? Payda kısmı bakın şurası arkadaşlar 1 çarpı x üzeri 0, doğru mu? Kuvveti 0. Burası zaten çift. Çiftin karesi yine bize çift fonksiyonu verecektir. Hatırlatma yapalım. Tek fonksiyon bölü çift fonksiyon bize canlar neyi veriyordu? Aslında dikkat edin arkadaşlar, bize aslında tek fonksiyonu mu veriyordu? Doğru mu? Nasıl bunu ispatlayabiliriz? Hemen bir örnek verelim. Mesela x üzeri 5 tek fonksiyondur. Örnek olsun diye arkadaşım. Dikkat. X kare çift fonksiyondur. Taraf tarafı oranlayacak olursam bu sana x kübü verir. Ya bu basit örnekler arkadaşlar. Akılda kalıcı olması için yapıyorum. Yoksa hani hikaye aslında şöyle değil mi? Bakın uzun uzadıya dalmak istemedim. F eksi x aslında eksi fx'e eşit olduğundan dolayı f'e biz ne diyorduk arkadaşım? Tek fonksiyon diyorduk. Dikkat. Tamam mı? Olay buydu. Peki tek fonksiyon özelliği neydi? Orijine göre simetrik olması. O zaman orijine göre simetrik olduğundan dolayı misal şuraya ben A birim kare dersem şu sarı bölgeye burası da A birim kare olacaktır. O zaman istenen bölgelerin alanlar toplamını bulmak için kesimen şöyle de alabilir miyiz? 0'dan 1'e arkadaşlar fx fonksiyonu x bölü 1 artı canlar x karenin karesi dx dedim bakın ve bunu 2 ile çarparsam gerçekten de burası bana böylelikle 2a'yı yani toplam istediğim alanı vermiş olacaktır. Ayrıyeten ne yapalım canlar? Şöyle yeşile devam edelim. Değişiklik olsun bakalım. Şuradaki 1 artı x kare gördüğümüz yere de arkadaşlar bildiğiniz u değişken dönüşümünü yapalım. Yani başka türlü zaten bu integrali çözemeyeceğiz değil mi? Her iki tarafın diferansiyelini alacak olursak işte 2x dx bize nereye götürecek arkadaşlar? Du'ya mı götürecek? O zaman isterseniz arkadaşlar şöyle yapalım. Şu 2'yi de içeri şöyle dağıtalım. Doğru mu?
Hatta x de var arkadaşlar, bakın dikkat. Üçünün çarpımı. Şöyle şunu o zaman yuvarlak içerisine alayım ben. Doğru mu? Şöyle şunu da eklemiş olduk bakın. Burası bize komple paket du'yu verdi. Aynı zamanda paydada da u kare yer aldı. Yani 1 bölü u kare çarpı du'ya ulaşmış olduk. Peki bunun integralini açalım. Eksi 1 bölü u olarak bulmuş olduk ki arkadaşlar eksi 1 bölü u gördüğüm yere 1 artı x kareye canlar yazayım. Tamam mı? Sonra sınırları arkadaşlar ele alalım. X'e bir daha döndüğümüzden dolayı aynı sınırları kullanabiliriz. Dolayısıyla ne gelecek? X gördüğüm yere bakın 1'i yazdım arkadaşlar. Şöyle eksi 1 bölü 2 geldi bakın buradan. Eksi parantez açtım. Çok özür, şurayı düzeltelim. Eksi parantez açtık. Şimdi eksi 1 bölü bu sefer 0'ı yazdım. Burası bana 1'e verdi. Doğru mu? Yani eksi 1 bölü 2 artı 1 geldi. Şöyle yazalım. Bu da beni nereye götürecektir? Tabii ki 1 bölü 2 yanıtına götürmüş olacaktır ki cevabımız Ceyhan seçeneği bakın. Yine güzel bir soruydu gerçekten. Geldim 9 numaraya. 9'da ne diyor? Bana arkadaşlar f fonksiyon grafiğini vermiş. Birim karelere bölünen şekilde. Buna göre eksi 1'den 5'e kadar fx dx integralin değeri kaçtır? Yani demek istiyor ki arkadaşım bak şöyle izah edelim sana bunu da. Eksi 1'den başla diyor. Tamam, şuradan başlayacağım. Doğru mu? Nereye kadar? Şuraya kadar. 5'e kadar gitmiş olacağım. Doğru mu? Tabii arkadaşlar şöyle bakın şurada işin rengi şöyle değişiyor. Doğru mu? Burayı parçalayacağız. Şimdi ben burayı parçalayacak olursam bakın canlar dikkat edin. Eksi 1'den 2'ye yani şunu şöyle yazalım isterseniz. Eksi 1'den 2'ye parçaladım. Artı ne diyorduk? 2'den 3'e gidiyoruz. Doğru mu? Artı 3'ten de canlar 5'e gidelim. Eksi 1'den 2'ye kadar arkadaşlar şuradaki şu bölgeyi ilk önce bir hesaplayalım. Tamam. Dik yamuğunu alalım. Nasıl hesaplayacağız? Burası 2. Burası 1, 2, 3, 4 birim. Doğru mu? Burası 3 birim olduğundan 2 artı 4 çarpı arkadaşım yükseklik bölü 2 yaptım. Burasını yani şu bölgeden bahsediyorum arkadaşım. Kopma lütfen. Negatif olduğunu anlıyor. Şöyle hesaplayalım. Taban çarpı yüksek bölü 2 ama önüne eksiği atacağım. 1 çarpı 2 bölü 2 diyeceğim. Burasını da pozitif olarak hesaplayacağım. Bak şimdi burası 2 iken burası 1, 2, 3, 4. Doğru mu? Şu kısımdan bahsediyorum arkadaşım. Kopma. Yani artı diyeceğim. Bu sefer 2 çarpı 4 bölü 2 diyeceğim. Tamam. Buradan hareket ne yaptı? İşte bak burası 18 bölü 2'den 9'u verdi bana. Burası zaten eksi 1. Burası da zaten 8 bölü 2'den bizi 4'e götürdü. 13 eksi 1'den canlar böylelikle 12 cevabına gitmiş olduk bakın. Geldim 10. soruma. Şimdi dik koordinat üzerinde doğrusal y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Fx'in arkadaşlar biz aslında burada denklemini bulabiliriz. Bir bulalım. K bölü 1 tanjant alfayı veriyor bana. Fakat sola yatık olduğundan dolayı eksi k bölü 1 yani eksi k olacak bakın bunun eğimi. Artı ne diyorduk? Hatırlatma, y ekseni kestiği noktayı direkt buraya yazabiliyorduk. Peki ben bunu dışarı şöyle çıkarabilir miyim arkadaşlar? Bakın değişken dönüşümüne de girebiliriz ama gerek kalmıyor. Şöyle normalde ben buna f2x desem hatalı bir çözüm olur. Neden? Bunun türevini aldığında bak şimdi bunu köşede şöyle anlatayım. Hani f2x'in parantez türevi neydi arkadaşım? 2 çarpı f türev 2x. Doğru mu? Yani içinin türevinden gelen bir 2 var.
Dolayısıyla ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın dikkat edin taktiğe. Burayı ben 2'ye bölersem doğru mu? Aslında ne olacaktır? 2 bölü 2'den gördün mü? Bak şundan kurtulduk. F türev 2x'i böylelikle neyin türeviymiş diye yorumladık. F2x bölü 2. Tamam, harika. O zaman diyorum ki başa dönecek olursam bu dışarıya f2x bölü 2 olarak çıkacak 1. Nereden nereye? Eksi 1'den 2. Ben de bunu bir açayım. X görünümüne ilk önce 2'yi yazdım. F4'ü verdi bana. Sonra eksi 1'i yazdım. F eksi 2 verdi. Bölü ortak payda dedim. Eşitliğin diğer tarafı eksi 12'ymiş. F4 ile yolumuza devam edelim. Ne gelecek? Eksi 4K artı K. Yani eksi 3K gelecek. Eksi. Eksi 2 yazdım buraya. 2K artı K'dan ne oldu? 3K oldu. Eksi 6K 2'ye böldük. Eksi 3K eşittir. Eksi 12'den. Her tarafı da tabii ki eksi 3'e bölecek olursak arkadaşım K'yı değil mi? 4 şeklinde böylelikle bulmuş olduk. Tamam mıyız? Geldik böylelikle 11'e. Yine bir çıkmış sınav sorusu da. Türenebilir bir f fonksiyonu türevi olan f türev fonksiyon grafiğini vermiş. C 0 ile 2 arasında olmak üzere f0 5 olarak vermiş. Olduğuna göre arkadaşlar f6 değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde bize bir soru sormuş. Bakın dikkat arkadaşlar, tamam. Şimdi ben şöyle bir yorum geliştireyim arkadaşlar. Deminki aslında bir soruda yine böyle bir çözüm yaptık. 0'dan 6'ya kadar f türev x dx'i bir bulmaya çalışayım. Bakalım beni nereye götürecek, tamam. Şuradaki alan, ilk önce şuradan bir başlayalım değil mi? Artık kısaltalım. 3 çarpı 2 yani 6. Sonra arkadaşım şuradaki alanın eksi katı yani 1 çarpı 3. 3 ama eksi 3 çünkü orası x ekseninin altında. Ayrıyeten şuraya 2 dedim. Şuraya c dedim. Şuradaki alanı da artık bulabilirim. Pozitif olacak orası artı 2c. Beni arkadaşlar nereye götürecek diye yorumlamaya çalışayım değil mi? 2c artı 3'e götürdü. Zaten bu dışarıya fx şeklinde çıkacaktı. 0'dan 6'ya. Doğru mu? Ben de bunu hani f6 eksi f0 şeklinde yazabileceğim. 2c artı 3 eşitmiş. F0 zaten 5 önünde eksi var. Karşıya attım böylelikle. F6'yı böylece 2c artı 3 artı 5'ten 2c artı 8 olarak buldum. Peki c'nin değer aralığı belli. Ben de 2c artı 8'i aramaktayım. O yüzden ne yapalım? Önce buraya bir 2 ile çarpalım. Beni nereye götürecek burası? 0. 2c 4'e götürdü. Sonra yetmedi. Her tarafı bir 8 ekledim. Tamam. Ekleyelim madem arkadaşım. Aradığım ifade ne geldi? 12 ila doğru mu? Dikkat et 8 aralığında geldi. 8 ile 12 aralığında yer alan şık. Bak şimdi bu o aralığın dışında. Bu da dışında. Bu 8'in gerisinde zaten yine dışında yine dışında. 10,1 ama bu oraya yazılabilir değil mi arkadaşım? O yüzden zaten cevabımız Ceyhan seçeneği. Geldik 12. ve bu testteki son sorumuza. Direkt arkadaşlar geçen yaz sorulan bir soru. 2025 AYT sorusu. Bakalım neymiş arkadaşlar sorudaki numara. A kaçtır diye soruyor. İlk önce arkadaşlar şu kök x'i güncelliyorduk değil mi? Bakın bunu nasıl yazıyorduk? X üzeri 1 bölü 2 biçiminde. Doğru mu? Şimdi bunların integrallerini bakın tek tek alalım. Ne olacaktır? A çarpı 1 bölü 2'ye 1 ekledim. 3 bölü 2. Bölü 3 bölü 2 yaptım.
Ters çevirip çarptım zaten 2 bölü 3 gelecektir. Şimdi x'in normalde integrali ne? X kare bölü 2. Yanında da kök a katsayısı var. Sonra nereden nereye gitmemiz isteniyor? 1'den 4'e. Ben de gitmiş oldum. Bu da beni 59a bölü 3'e götürüyormuş. Dikkat. Sonra buralara bir 4 bir de 1 yazıp farkını alacağız arkadaşlar kısacası. 4'ü ben buraya yazdım. Yani 2a bölü 3 çarpı 4'ten kastım 2'nin karesi. Üzeri 3 bölü 2. Sonra 4'ü buraya yazdım. 16 bölü 2 8 kök a geldi. Bir de 1'i yazalım arkadaşlar. 1'in tüm kuvvetleri zaten 1. Onu geç. 2a bölü 3. Buraya bir 1 de yazalım. Ne gelecektir bakın. Kök a bölü 2 gelecektir. Eşitliğin diğer tarafı şunu isterseniz bir düzgün yazalım. 59a bölü 3 olarak karşıma çıkıyor. Burayı düzenleyelim arkadaşlar. 8 çarpı 2'ye bakın 16a bölü 3'ü bize verdi. Sonra eksi 2a bölü 3 var. Doğru mu arkadaşlar? Onları şöyle kendi aralarına bir çıkaralım. Yani şundan şunu çıkardım işte. 14a bölü 3 yaptı. Şundan da şunu çıkarın. Ne yaptı burası? 15 kök a bölü 2 yaptı. Eşitliğin diğer tarafı da 59a bölü 3 olarak karşıma çıkıyor. Karşıya atalım. 15 tane kök a bölü 2 işte. 59 eksi 14 bize 45'i verecektir. 45a bölü 3'e bizi götürecek ki bakın şuraya sadeleştirdik. Aslında bu bize 15a'ya götürdü. 15'ler gitsin. Arkadaşlar şöyle yapalım isterseniz. İçler dışlardan kök a aslında bizi 2a'ya götürdü. Her tarafında canlar isteyen karesini alır, isteyen kök a olarak bırakır. Ben karesini alayım. Klasik işlem yapalım. Sorun yok. A eşittir 4a kareden. A'ları sadeleştirdik. 4a eşittir 1 ise A yalnız bırakabiliriz. A 1 bölü 4 şeklinde arkadaşım böylelikle bulmuş oldu. Böylelikle değerli arkadaşlar bu testi de bakın sonlandırmış olduk. Güzel flash sorularımız vardı arkadaşlar. Bu testleri iyice bir böyle sağlam hazmedelim, tamam mı arkadaşlar? Çok önemli. Üniversitede başarı noktasında. Kolay gelsin arkadaşlar. Görüşürüz bakalım.